Merhabalar, ben Doktor Hakan Yasaer.
Ben Doktor Deniz Heppekcan. Kırışık işler.
Kırışık İşler başlıyor.
Başladı.
Hocam, hastamızın özel bir günü var. Yani düğün, kına, muayene.
<laughs> Muayyen gün diyecek. <laughs> Ondan da bahsederiz. Bak muayyen günlerden önce neden daha çok ağrı olur?
Olur. Ağrım niye çok oluyor?
Evet.
Kanamam niye çok oldu falan. O sonraki soru olsun.
Tamam, okey.
Ee, bu hastalarımız özellikle nelere dikkat etmeli?
Valla düğünden, nikahtan, çok önemli işlerden bir ay öncesinde bir botokstan uzak durmak lazım.
Mutlu olması için.
Ne olur ne olmaz, kaş düşer, göz düşer, bir şey olur.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Hasta yani şöyle yaptı gider.
Neden bir ay? Ha.
Ee, aslında iki ay.
Ee?
<laughs> Üç ay falan diyormuş.
İki dedi, üç dedi.
Ya insan bir de şey oluyor, bir ay sonra, iki hafta sonra düğünüm var falan. Sen gerilmiyor musun? Geliyor hasta böyle, iki hafta sonra düğünüm var. Ulan gelir başımıza düşer bir yeri falan diye. Bana oluyor açıkçası.
Geri diyorum evet ama soru senin.
Yani o bir gerçek ama şöyle iki ay. Niye hocam beraber? Lütfen olmaz beraber.
Sorucu. Ben sor-
<laughs> Öyle soru <laughs> senin diye bir şey yok ya.
Hadi hadi. <laughs> Evet.
Bence iki ay bırakılmalı. Sence?
Ben bir ay önce bitiriyorum işini.
Ya ulan bir ay önce dedim az önce. Niye beni tribe sokuyorsun?
Neden bir ay diye sordum sana. Ben öyle yapıyorum. Hani senin özel bir bildiğin bir şey var mı onu öğrenmek için sordum.
Hayır, ekstra. Ben de bir ay yapıyorum. Beni yanılttın işte.
Halk merak ediyor ya. Neden bir ay?
Bir ay, iki ay. Bir iki ay diyelim bence bak.
Bir, morarmasının geçmesi için, resimlerde güzel çıkması için.
Ne şiş ne kebap.
Eğer ben kendi adıma, eğer diyelim ki dudak dolgusu yaptık, bir yerde asimetri oluştu. Ya da hastaya yapma dediğin bir şey yaptı. Bunu yaptığı için oluşan bir asimetriyi düzeltmek için bir süre uzun.
Onlar için bir ay çok uzun değil mi?
Botoks yaptık. Oldu ki eksik kaldı. Yaptık. Çünkü biliyorsun oturması on dört günü buluyor zaten. Süre onun için bir ay gibi. Yani bize bir süre bırakması gerekiyor hastanın verdiği, yapacağı işlemlerle ilgili, kararını verdiği işlemlerle ilgili süre bırakması lazım.
Bir de biraz hani ilk birinci ayınca ayında botoksun şey oluyor ya, böyle hafif böyle girerken bir minik bir yapaylık gelebiliyor. Herkes olmasa da.
Evet.
O yüzden bence birinci ayı açtıktan sonra o daha normalize oluyor. Ondan bir iki ay arasında.
Evet.
Demek belki daha, bilmiyorum. Herkesin kendi isteği.
Yani.
Peki bir şey soracağım.
Sor.
Dolgunun eridiğini nasıl anlarız?
Bakarım eridim erimedim anlarım.
Hasta nasıl anlar?
<laughs> Süresi dolduysa, para biriktiyse bitmiştir o. <laughs> Yeniden yapabiliriz.
<laughs> O zaman koşa koşa gidebilir.
Ya zaten hani eğer düzgün markalar kullanıyorsak o markaların belli bir süresi var. Bu şey gibi düşün. Arabadaki benzin, depodaki benzin gibi düşün. İlk yaptığın günde çok güzel dolgu, hani e, tam kıvamında, her şey yerinde. Bir de hastanın metabolizması da bu işlerde çok önemli biliyorsun.
Tabii.
Dolguyu eriten şey de vücudun kendi hyaluronidazı zaten.
Söyleyemediğim hiyerler.
E, dolayısıyla hani e, bunun çalışma aktivitesi de önemli. Hasta metabolizması hızlı, kusura bakmasın erken gelecek.
Aynen.
Metabolizması yavaş, Kusura bakmasın geç gelecek.
Kiminde çok hızlı. Hem dolgunun markası hem kişinin metabolizması, uygulayıcı,
Uygunsuz. Evet, hem dolgunun markası. Evet, hem de doğru yere doğru, doğru uygulamayı yaptıysa süre daha uzun, optimal. Dolayısıyla bunların hepsi birbirine girift. Ee, ben kendi takip ettiğim hastaların e, mutlaka e, arşivlemelerini buna göre planlıyorum.
ona göre planlıyorsun.
Geri çağırmalarında otomatik artık otomatize ediliyor.
Ona göre yapıyorsun.
Personelin önüne düşüyor. Hastamızın şu kadar günü oldu, artık arayalım. Gelin bir kontrol edelim ya da
Geliyor bakıyorsunuz ama bazen erimiyor da olabiliyor. Mesela ben hastalara şöyle anlatıyorum.
evet.
Ne zaman sonra gelmem lazım? Mesela bir M L bir dolgu yaptın dokunun herhangi bir yerine. Ee, firma diyor ki iki yılda eriyor.
Hı hı.
Tamam. O iki yılda eriyor ama dolgunun yüzde yetmişi ya da yüzde altmışı eridikten sonra etki gidiyor.
Evet.
Yani kalan yüzde tabii o yüzde otuzun erimesi diğer hani ikinci yılda devam ediyor.
O ilk etki kalmıyor.
Ama sen birinci yılda yüzde yetmişi erimiş olan bir dolgunun üzerine koyuyorsun.
Evet.
Aslında yüzde otuz orada devam ediyor.
Aynen.
Zaten kümülatif etki, üzerine eklenen etki ve o şişme belki de orada meydana geliyor.
Bir süre sonra dolgu miktarı azalıyor, yaptığın dolgu miktarı ve e, şey azalıyor. Daha az, daha sık, aynı işlem için daha sık gelmiyorsa daha az sıklıklarla geliyor gibi.
Kesinlikle dediğin gibi. Yani işte bir doku illa bir M L yapacak, bir enjektör yapacak, iki enjektör yapılacak. Aldığı kadar.
Paran ne kadar varsa o kadar dolgu yapılacak.
Aldığı kadar.
Gibi. Peki o zaman dudak dolgusunu yaptık. Hasta gitti.
Nereye gitti? Gönderdik.
Eve gitti. Nereye gidecek?
Bilmiyorum nereye, her yere gidiyor.
Soruyu okuyamadım ben bilmiyorum.
<laughs> Genelde, genelde eğlenmeye gidiyorlar dudak dolgusundan sonra.
Ha.
Olabilir tabii.
Evlenmeye mi? Ha.
Eğlenmeye ya. Bazen hastalar diyor botokstan sonra bir kadeh içebilir miyim falan. Benim için de iç diyorum. Benim yerime de bir kadeh iç.
Ben alkolü bıraktım. Elinde resimle gelen hastan oluyor mu?
Evet oluyor.
Benim dudaklarım bununki gibi olsun.
Aynen. Hem de mesela bir arkadaşımın, e, yani doktor bir arkadaşımın yaptığı dudağı hani sponsorlu sosyal medyada dönen <laughs> getirip bana aa diyorum bu şunun yaptığı dudak falan, ismini de görüyorum.
Aha.
Oluyor. Öyle de getirdikleri oluyor. Sonra içimden diyorum niye o doktora gitmedi de bana geldi? Bak şimdi bu da bir enteresan.
Niye?
Hani başkasının yaptığı dudakla geliyor sana ya da bir ünlünün dudağıyla gelebiliyor.
Hı hı.
Ya da e, bir yüz şekliyle gelebiliyor. Ben aynı işte çene hattım böyle olmasını istiyorum. Bazen hastalarım bana şey de diyorlar. Sizin gibi olmak istiyorum da diyorlar. Hani özellikle cilt kalitesi konusunda.
Olamazsın. Benim annem güzel yapmış.
Öyle bir şey demiyorum tabii ki de. Mesela yaşını göstermiyorsun falan diyorlar. Ben de diyorum yaşımı gösterirsem yaptığım işte çelişirim değil mi? Doğru olmaz.
Değil mi? Evet.
Evet geliyorlar. Ee, yapılabilecek bir şeyse mutlaka e, bunu anlatıyorum ama yapılamayacak bir şeyse, dokuları çok alakasızsa ya da yüzüne gitmeyecek bir durumsa olmayacağını gerçekten de e, anlatıp hasta da anlıyor. Anlamayan olmadı şimdiye kadar.
İyi, süper. Hayal kırıklığına uğruyorlar ama.
Biz ılımlı insanlar. <laughs> Bizim komünite öyle.
İkna ederiz. <laughs> İyiymiş peki.
<laughs> Sen de peki bir acayip bir durum yaşadığın oldu mu hiç? Hani geldi Angelina Jolie'nin dudağını istiyorum falan atıyorum öyle bir şey oldu.
Ben gel... Ha, Angelina Jolie dudağı ve senin dudağın böyle mi diyorum?
Değilse diyorum böyle dudak olmaz. Ama şey, tabii bazı teknikler var biliyorsun, dudak dolgusu yaparken benzetmeye çalışabiliriz ama onu benzetmeye çalışacakken de senin dudağın öyle olursa olabilir ama yüzün öyle değil.
Yüzün gerisi nasıl? Çene ne durumda?
Ha.
Yüz, çene, burun ilişkisi.
Hepsinin birlikte değerlendirilmesi lazım ama sadece o dudağı istemek o estetik bakış açısında yanlış. Bunu anlatıyorum.
Bazen çok kötü bir yüz, yani yüzde bayağı problemler var aslında ama sadece dudak dolgusu için geliyor. O da enteresan oluyor.
Evet.
Ben dudak dolgusuna şey diyorum, pastanın çileği diyorum.
Çok haklısınız hocam.
Mesela bir yolculuk planladığım hastalarda e, yaptığımız işlemlerle böyle çok güzel bir noktaya geldikten sonra diyorum bir pastanın çileğini de koyabilir miyiz lütfen şeklinde. Benim önerdiğim oluyor.
Dudak dolgusu. Ha.
Böyle şirin şirin hani çilek dudak.
Dudak dolgusu benim hiç hastaya karışmadığım bir işlem. Yani durdurduğum ama hani yaptırmak için ben bana dudak dolgusu lazım hocam.
Ya bir de şey,
Ne bileyim ben istiyorsan yapayım ama hiçbir zaman için.
ya isteme o, bir de aslında lazımlık durumu da var. Yani lazım olduğu noktalar da var yaşla beraber eriyen yağ pedlerinden biri de dudaktaki yağ pedleri.
Evet. Hı hı.
İşte dudakla burun mesafesinin şu dudak üstündeki M çizgisiyle burun arasındaki mesafenin uzaması bizi olduğumuzdan daha yaşlı gösteriyor.
Oradaki cilt altında erimesi, orbicularis oris kaşı, kasının sıkılığının artması gibi.
Aynen buradaki işte barkod çizgilerinin oluşması. Sönen bir balonun ağzı gibi. Ben öyle anlatıyorum anlatırken.
Aynen öyle. Ha.
Diğer soru?
Başka sorum yok hocam.
Nasıl başka soru yok? Ben sorayım.
Sen sor. <laughs> Sende de yok.
Kaç yaşında?
<laughs>
Hayır var. Kaç yaşında başladı estetiğe? Hadi bakalım.
Ben mi otuz?
otuz mu? Neye göre otuz?
Aha.
Kime göre otuz?
Ben otuzda başladım.
Hayır, kaç yaşında başlamalıyız? Yani insan nasıl e, diyecek ya benim bir şeye ihtiyacım var mı diye.
Kaç yaşında kalmak istiyorsa.
Yani nasıl anlayacaksın?
Ya şimdi mesela ben de bu tarz işlemlerin e, alacağım şey geriye dönüş içindir.
Hı hı.
Yani ben daha genç gözükmek için yapıyor olabilirim.
Ya da durdurmak.
O daha genç insanlarda da asıl amaç orada kalmak.
Zamanda başlayacak.
Ne, nerede kalmak istiyorsan oradan başla.
Yani yirmi beşte kalan, o zaman yirmide kalalım ya, herkes yirmide başlasın.
<laughs> Olabilir ama şey oradaki yapısal olarak cilt cilt altı bölgesini güçlendirmek tabii ki o yaşlarda cildin o yaşlarda kalmasını sağlıyor ama biliyorsun ki bizim ciltle birlikte aslında destek yapı da azalıyor.
<laughs>
Ona yapacak bir şeyin yok.
Tamam.
Yani kemik yapının azalmasını engelleyeceğin bir şey yok. Birkaç noktada var. O da bizim işimiz değil zaten. Dolayısıyla biz ciltle ilgili olan şeylerde eksiklikleri yerine koymak ya da biliyorsun gitgide e, vücuttaki tamir hızı azalıyor. Vücudun işte yerine koyma hızı azalıyor. Bazı moleküller eksiklikler kalıyor. Biz onları yerine koyuyoruz ve sistemi hani
Benim ekran kaymaya başladı <laughs> bu arada sen anlattıkça.
ha, şömineyi yakıyorsun, ateş yaptın bitiyor. Bizim işimiz onu yapmak. Yakmak yani tekrar metabolizma.
Gelecekte peki bir şey diyeceğim. Sence e, yapay zeka ya da başka şeylerle böyle bir dokunuşta fışt, her şeyi geri alabilecek miyiz ya da durdurabilecek miyiz? O kadar etkili yöntemler olacak mı?
Ben hani şeyi düşünüyorum ya. Hani parti onu bilmiyorum.
Ya da ölümsüzlük.
Allah bilir falan. Hiç o konulara girmeyeyim.
İşine karışılmaz.
Bir yerde okudum ya, iki bin kaça kadardı, iki bin elliye kadar falan hayatta kalmayı başarırsak ölümsüzlük bir şey olacakmış. Keşfi olacakmış. yirmi beş sene daha dayanmamız lazım.
Kırışık işler bitti. Artık biz dördüncü boyut, beşinci boyutu <laughs> konuşacağız bir sonrakinde.
Ölümsüzlüğe doğru gidiyoruz aynen.
Ya onu bilmiyorum ama hani hiçbir fikrim de yok. Ama şey var. Ee, bence bu işler daha uzun kalıcı işler değil de daha sık ve geçici işler haline gelecek gibi. Bir gecelik dudak yapacaksın. Akşam partide kullanacak, sabah eriyecek. Bu tarzda bir dudak yapın.
Bir gecelik dudak, o iyi fikir.
Evet, öyle bir şey olabilecek bence. Onlar da doğru gidiyor.
Bir gecelik dudak mezoterapiyle olur aslında. Mezoterapi, ben dudak vitamini diye bu saçma sapan marketing ismi var ya, vitamin, herkes dudak vitamini ne diye sorup geliyorlar.
Ha, vitamini.
Mezoterapi yapılması dudağı gençleştirmek için. Ee, onun verdiği bir volüm de aslında bir gecelik.
Evet.
Dudak neden olmasın?
Ama o üç gecelik gibi <laughs> falan da olabilir.
One night lips.
Bir gecede akşam kocamla birlikte dudağımı yapabilir misiniz?
<laughs> Aynen. Yani sabah bir uyanıyorsun, korkunç bir <laughs> gerçekte dudak yok.
Çekmiş. Şey var. Bu erkeklerin dudak dolgusunda özellikle ee, partnerlerini yapma aman dudak dolgusu yaptırırsan artık o ben sana o gözle bakmam demeleri nasıl buluyorsun?
Hmm. Ya şöyle bir şey var. Erkek, erkekler neden korkuyor dudak dolgusundan biliyor musun?
Geliyor mu öyle? Ha.
Herkes ördek gibi dolanan bir sürü kötü örnek var ya, işte bıyığa kaçan. Daha önceki bölümlerde konuşmuştuk.
Hı hı.
Bıyığa kaçan dudak dolgusu neler kötü bu şekilde. Herkes, kadınlar ve erkekler bu yüzden dudak dolgusundan korkuyorlar.
Hı hı.
Ya pek çok etrafımdaki erkek arkadaşlarıma sordum. Ya siz dedim böyle büyük, kocaman işte buraya kaçmış olan dudaklar bunlar hoşunuza gidiyor mu? Hayır, nefret ediyoruz diyorlar. Ama bunu da çok seven var bu arada. Hiçbir şekilde eritmek istemeyen de var o dudağın üst tarafını, bıyığı kaçıp da.
Bıyığına kaçıp. Gerçekten.
Gerçekten görüyoruz yani böyle insan. Görüyoruz, duyuyoruz, bize gelmiyor ama böyle şeyler var. <laughs> Yani o yüzden korkusu bu.
Ben
Erkeklerin korktuğu neden bu? Başka birine benzeyecek korkusu var sevdiği insanın. Anlatayım.
sevmediği birine.
Sevmediği birine değil. Ya alıyorsun işte bir malzeme aldın, eve geldin. O değişti bir anda, bambaşka bir şey oldu tipi. Yani senin aşık olduğun insan bambaşka bir insan ya da sevdiğin insan bambaşka. Ya da çok mu güzelleşecek diye korkuyorlar acaba beni bırakırsa filan.
Olabilir.
Bir erkek olarak size soralım hocam.
Olabilir. Ya benim için ben her zaman ilk hali gibi düşünürüm yani beyin olarak. Fizik o kadar önemli değil. Yani dudağı çok iyi olmuş ama beyni kötü, kalbi kötü. Onun bir anlamı yok. Tabii gene spiritüel konular ama e, şey değil.
Ya tabii ki de asıl olan iç güzelliği. İç güzelliği ona bir şey demiyoruz.
Eğer eşim istiyorsa öyle olmak bence problem yok.
Ördek olmak mı?
Ya canım onu da herhalde yapmayız ya.
<laughs> İzin veriyor.
Başkasına yaptırıyormuş eşim.
Düze gidiyormuş hala.
Eşim ördek olmamı istedi, kendisi yapmıyor.
Beni aldattın şeklinde.
<laughs> Yani ben şey yapmam, o konuya saygı gösteririm ama erkekler e, genelde bu konulardan korkması nedeni beğenmedikleri insanlara benzeyecek diye bence.
Beğenmedikleri insanlara. Yani bir çok havalı olacak, farklı biri olacak, aşırı güzelleşecek, çok çekici olacak. Ya da başka birine benzeyecek ya da sevdiğim kadın başka birine dönüşecek korkusu.
Ondan ziyade ha
Ya da abartır mı?
abartma mevzusundan dolayı.
Cüzdanım nerede filan en son <laughs> abart.
Ha.
Cüzdan gitmiş.
<laughs> Be- beğenmeyecek, daha kötü olacak.
Ona ona bağlayabilir.
İşte herkes benim eşim hakkında konuşacak gibi mi düşünüyor acaba?
Bilmiyorum ya, erkeklere soralım, yorumlara yazın. Neden nefret ediyorsunuz dudak dolgusundan mesela?
E, engelliyorsunuz değil mi?
Şuraya yazın.
Şunu, şurada nerede?
Hayır, şuraya, şu kısmı, şu kısma yazın.
<laughs> Şimdi buraya yazın.
Hocam bitti mi sorular?
Bitmiş.
Bir sonraki bölümde bence Hollywood yıldızlarından bahsedelim mi? Estetik uygulamalarından.
Olur. Peki tamam.
Türklerden bahsedelim yoksa.
Ben Türklerden bahsetmem.
Davalara hazır mısın?
<laughs> Hiç işim olmaz.
<laughs> Kapat o zaman hocam.
Gözünü kapatırız.
Konuyu kapat.
<laughs> Konuyu kapatırız.
Programı kapat.
Peki.
Gidelim.
Bir programın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
En güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Hoşça kalın.
Yaşın size kalsın. Gerisini Deniz halleder.
Söz. Hayır. <laughs> O benim sözüm. <laughs>